Ömer'le Vadi İstanbul'da çok güzel bir jeliboncuya geldik. Ömer gel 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 gel.
Jelibonlar aldım bir tane. Şuradan başlıyorum. Buradan neler var baba?
Hello Kitty'li. Ömer buradakiler de çok güzel değil mi?
Ay evet. Anne bak şeker makinesi var. Şeker makinesi.
Ama o güzel değildir anneciğim. O sakız gibi bir şey.
Şeker makinesi. Aa bak ben şunlardan bir tane.
Hangilerden alacağız?
Ben şuradan. Anne.
Ben bundan istiyorum Ömer.
Bir tane şundan alayım.
Elinle değil ama. Elle değil, elle değil, elle değil anneciğim. Neden eldiven takacak?
Anne bak ben, ben de takayım. Ama ben de takayım anne. Ben de takayım. Ben de eldiven takayım. Turuncu. Turuncu alacağım. Bir tane. Bir tane yeşil.
Tamam. Bir de yan taraftakinden al anneciğim. Ben de istiyorum buradakinden.
Anne bak ama başka renklerden. Şunu alayım bir tane.
Tamam yeter o kadar ondan. Diğerinden al şimdi şundan.
Şundan.
Evet ben de ondan istiyorum. Onun sarısını istiyorum. Sarısını istiyorum onun.
Tamam sen ben
Evet. Yeşilinden de istiyorum.
Tamam bir tane de yeşil al kendine. Tamam. Ben de kendime kırmızı alayım.
Tamam. Tamam hadi başka alalım devam et.
Ee, dağdan.
Harfli jelibon.
Bu.
Ömer'in ölçüsü de var mı Ömer? Yok herhalde. Bir tane A.
Bir tane beş.
Ya bir tane bir tane de avuçla avuçla.
Oo balıklı varmış burada Ömer.
Şu, şu alayım.
Koy. Tamam mı?
Tamam.
Ondan da al.
Ayıcıklı da mı alıyorsun Ömer?
Evet.
Avuçla avuçla avuçla.
Oo.
Tamam şimdi.
Ömer bak burada yılanlı var. Bak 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 yılanlı bak bak.
Anne bak kolunda da var kolu.
Tamam bir tane kolalı al bir tane al ama ondan.
Bu üç, iki tane oldu.
Ama yılanlıdan da al gel.
Bir tane şundan ne bundan?
Oo kemikli de varmış Ömer.
Bir kemiklere baksana. Şu alayım.
Tamam yılanlı olandan da al kapat yeter o kadar.
Yağmur alayım ya. O da şu alayım.
Çok alma ondan anneciğim ötekilerden de alalım.
Silahlı silahlı aşağı ineyim. Bir tane şu- bunu da alalım. Bunu da, bunu da.
Evet ondan bir avuç al Ömer. Doldur Ömer. Ömer kovasını dolduruyor.
Bu, tamam.
Ya koydun iki tane de koydun ha. Bundan da koy.
Ömer dedesiyle jelibon alıyor Ömercik. Dil şeklinde. Bu da timsah şeklinde çocuklar. Bu da çilek şeklinde. Oo burada da çok güzel şekerler varmış ya. Bunlar da kız çocukları için. Üzerinde hediyeli. Burası çok güzel Vadi İstanbul'da. Bakın normal şekerler de var çocuklar için. Topi top şeker.
Ömer dişli gördü. Şimdi de dişli alıyor.
Ben sen...
İki tane aldık tamam. İki tane yeter. Kapat.
Ay bu da çok güzel. Bunu da
Evet yeter bu kadarlık tamam. Çok doldu kovamız zaten.
Bir tane bir tane şey alalım.
Tamam.
Bir tane
Tamam son bir tane daha bir şey al Ömer.
Ne alacaksın?
Bundan bir tane bundan.
Ondan mı alacaksın?
Bak al annem.
Çıkar. Burada da çok güzel yetişkinler için çikolatalar var.
Elini değme babacığım. Şu Antep fıstıklı ben al.
Çöpe abiye ver çöpe atsın. Ömer bak. Aman tanrım şuranın güzelliğine bakın. Mükemmel ya.
Anne, daha bakalım anne. Annem, bak.
İstemiyor musun?
Alalım bir tane.
Ömer. Evet alışverişimiz bitti.